Well, guess what? Here's one more thing to be mad about. He's still standing. Here's another bullet, scumbag. And that guy from the seventies is hard to kill. Oh, please just die, you Turk. He's got incredible stamina. <laughs> And I can't believe this but he's escaping up a ladder. Let me see if I can shake him off. I'll wait here. Abi, <gülüyor> abi. <gülüyor> abi, çok güzel, oh. Bu bu ya bu salı Yemin ediyorum, ediyorum eğer bilseydik biz bu sette yapardık. Ali su diyorlar. Abi öleceksin. <laughs> ah be abi. Yapardık. Yine aç. Ah ben ya. ilk defa abi gördüm de şimdi. Dokuz tane falan yiyorum. Ama, e. Peki, Burak, filizakın filizakın, filizakın. Olur, bak, ne yapar? Peki buradan filiz akıt mı? Filiz akıt. Yumruk atmak ne gibi, gibi yumruk almak daha önemlidir diyor mesela. Kesin, tabii. Kesinlikle. Kurşun de. almak yani. değil mi orada önemli olan? Tabii. Kurşun almak önemli. Değil mi? Al al bitmedi ama. Yani. <laughs> Arkadaş neyi ne istiyorsa <laughs> yani. Allah bilir. <laughs> kırk, kırk küsür sene evvel. Ben hiç de işte böyle şeref duyuyorum. Ama hiç ağzımızı açacak halimiz yoktu bizim yani. Kenarıyı hmm. okuyup da. Aman abi böyle şey mi olur? Ne hatta nasıl? Filiz Akın koşunlar atan Filiz Akın. Türkiye'de ne <laughs> oldu? oynuyoruz ya. Yiyorum. Ah, bir yiyorum. bir tane daha yiyor. Bir tane daha yiyor. O sesi tabii bir de çok aa, aa, de ben de bir sonra, Tamam mı? Dublajı. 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 Bir Ge de onu düşün Ay abi. Bir de onu düşün. <laughs> ya başlamış. Ha. Gitmişsin tamam yani. Yemek arası deyince. Yemek arası kaldığı yerde. O zamanlar biliyorsun teknoloji öyle ki. Yürü Allah yürü tamam mı? Çok zormuş efendim çok zor. Şimdi,